私たちの行動は今日ここで今終わりにしたいと思います。
Japonya IŞİD tarafından infaz edilen gazeteci Kenji Goto'nun yasını tutuyor.
本当に 皆さんありがとうございました。
Elinde pankartlar bulunan bir grup Başbakanlık ofisinin önünde terörü lanetledi. Ülke bir hafta içerisinde teröre iki kurban vermenin acısıyla sarsılıyor. Basına verdiği ilk demeçte Goto'nun annesi duygularını ifade ederken gözyaşlarına hakim olamadı.
常日頃から戦争のない社会を作りたい。戦 争と貧困から子どもた ちの命を救いたい。
Her zaman savaşın bulunmadığı, çocukların savaşa kurban gitmediği ve fakirlikle mücadele edilen bir dünya hayal ederdi.
との賢治 の意志を、私は皆様方のご協力を得ながら。
Burada sizlerin de desteğiyle onun mirasını yaşatmak için söz veriyorum. Hükümet ise pazar sabahı acilen toplandı. Bir hayli üzgün olduğu görülen Başbakan Şinzo Abe basın açıklamasında yapılanların bedelini ödeteceğiz mesajı verdi. IŞİD gazetecinin özgürlüğüne karşılık Ürdün'de tutuklu Sacide Rişavi'nin iadesini istemişti. Örgüt daha sonra Rişavi için rehin tutulan Ürdünlü pilot Muaz El-Kesasibe'nin takasını talep etti. Ürdün'den yapılan açıklamada Goto'nun infazı şiddetle kınanırken rehin pilotun hayatını kurtarmak için ellerinden gelen çabayı gösterecekleri vurgulandı.